yüz elli milyon.
Ne içiyorsun? Alim ne içiyorsun?
Lokasta.
Evet şimdi söylüyorum ve tutturuyorum. Sokarsa damtas bile kerdamula asmoka roma çocuğu.
Herkesi seviyorum. Bir saniye. Ne çok aradın Allah kara be. Ne çok aradın oğlum? Ay Allah belanı versin senin ha. Git gari lan.
Dört dörtlük olmasa da dokuz sekizlik roman çocuğuyuz. Açız ama delikanlıyız.
Gel ekmek ye o zaman erkek.
Aa, vites geçmiyor.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil yeğen.
Doğruluk ticaret, ipotek karşılığı faizli para verilir.
Evet futbolcumuz.
Medine varamadım. Gül. Oh. Oğlum söylüyor adamlar.
Alo. Ha buyur Melemen Mezarlığı. Ne? Tamamık yap, cenazemiz var de malları geçirin.
Selam. Ben sana ne sana.
Denemeden asla almam. Önce denemem lazım.
Giderse gençliğimizden gider, cesaretimizden. Öyle kurbine cane, öyle hezde hezde herri, Romanya, Bulgaria.